Bizim T V'den merhaba sevgili izleyiciler. Dünya ve Türkiye hala kovid on dokuz korona salgınıyla teyakkuzda. Her dakika bir umut verici haber bekliyoruz. Bunun yanı sıra ülkelerde durum nasıl gidiyor? Türkiye'de tartışmalı konular var. Bütün bunları Uludağ Üniversitesi'nden Sayın Profesör Doktor Kayıhan Pala ile konuşacağız. Aynı zamanda kendisi bir halk sağlığı uzmanı. Sayın Pala hocam hoş geldiniz Bizim T V'ye.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Önce herkesin merak ettiği soruyu sorarak başlamak istiyorum. Çünkü bütün ülkelerde buna göre bir süreç yaşanıyor. Türkiye'de bu pik noktası dediğimiz süre e, oluştu mu ve ya da oluşacak mı bu yakın zamanda ve ne zaman e, aşağı doğru eğilime geçecek? Ondan sonra ayrıntılara geçelim hocam.
Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekir. Her bulaşıcı hastalık salgınında bir salgın eğrisi ve onun da bir tepe noktası vardır. Dolayısıyla dünyanın başka ülkelerinde olduğu gibi örneğin Wuhan'da bizde de bir tepe noktası oluşacak. Bu tepe noktasının ne zaman oluşabileceğini tahmin etmek için kapsamlı verilere ihtiyaç var. Sağlık Bakanlığı bu verileri bizlerle paylaşmadığı için bizim tahminlerimiz sınırlı kalıyor. Örneğin ben geçen hafta sonu o sokağa çıkma kargaşasından önce yaptığım hesaplamada Türkiye'de salgın eğrisinin tepe noktasının yirmi yirmi yedi Nisan arasında bir tarihe denk düşebileceğini öngörmüştüm. Ama sınırlıkları da e, söyleyerek. E, fakat geçen hafta o iki saat kala yapılan açıklamanın ardından yaşanan karmaşa muhtemelen bunu uzatabilir ve yeterince veri elimizde olmadığı için, yani yeterince veriden kastım şu: bu tanısı doğrulanan hastalar dışında ne kadar kuşkulu hasta var? Bunların yaş, cinsiyet dağılımı ne? Bunlara eşlik eden hastalıklar hangileri? Bunlar hangi bölgelerde yaşıyorlar? Özellikle sosyal sınıflar açısından bir farklılık var mı yok mu? Çünkü dünyanın değişik ülkelerinde yapılan çalışmalar hastalığın bulaştırıcılık katsayısının yoksul ve dezavantajlı kesimlerde daha fazla olduğuna ilişkin ilk bulguları bizimle paylaşıyor. Dolayısıyla bunları bilmeden kesin bir şey söylemek mümkün değil. Siz de biliyorsunuz dün Merkel e, Almanya'da çok kapsamlı, herkesin anlayabileceği güzel bir açıklama yaptı. Bu hastalığın ne durumda olduğunu ve ne durumda doğru gidildiğine ilişkin. Çünkü bizim R sıfır diye adlandırdığımız temel üreme katsayısı üzerinden net bir açıklama yapmış oldu. Bu katsayının şu anda Türkiye'de kaç olarak hesaplandığını bilmiyoruz. Tahminlerimiz işte bir buçukla iki buçuk arasında bir yerde olmalı. Daha doğrusu iki buçuktan geriye doğru düşüyor olmalı. Ama kesin hesaplamadan size bir şey söylemek mümkün değil. Dün Sayın Merkel virgülden sonraki ondalık rakamlar üzerinden Almanya'daki yatak ve yoğun bakım kapasitelerine ilişkin de bir değerlendirme bulunarak veriye dayalı nasıl bir analiz yapıldığını ve bu analizi bir ülkeyi yöneten kişinin nasıl dillendirdiğini güzel bir örnekle bize anlatmış oldu. Biz bırakın ülkeyi yönetenlerin, e, henüz bilim kurulundaki insanların bile böyle bir analiz yapıp yapmadığına henüz tanık olabilmiş değiliz. Veriler bize açıklanmadığı için.
Şimdi tartışılan konulardan hazır yeri gelmişken onu da sorayım hocam. Bu bilim kurulunun kararları, uygulanması vesaire, bilim kurulu üyeleri, işte yeni bir kurul daha oluşturuldu biliyorsunuz. Dolayısıyla çok tartışılıyor bu. Yani bilim kurulu sizce e, sağlıklı kararlar alıp bunu uygulatabiliyor mu? Yani dışarıdan bakınca ne görüyorsunuz siz?
Hiçbir şey görmüyorum.
Uygulanması, uygulanması gereken kararlar uygulanıyor mu?
Şu nedenle, bakın şu nedenle bilim kurulunun topluma açıklanmış bir karar tutanağı var mı?
Buyurun.
Hangi kararları aldığını bilmiyoruz.
Evet.
Hangi kararları aldığını bilmeden bilim kurulu üzerinden, kararları üzerinden bir tartışma doğru olmaz. Ama ben herhangi bir profesör unvanlı birisinin geçtiğimiz hafta sonu iki günlük sokağa çıkma yasağıyla bu hastalığın baskılanabileceği iddiasında bulunduğunu zannetmem. Yalnızca bu kadar söylemiş olayım.
Anladım. Ee, dolayısıyla bu sizin söylediğiniz de bilim kurulunun e, karar ve tavsiyelerinin nasıl ve ne kadar uygulandığına da bir açıklık getirmiş oluyor nispeten. Hocam şimdi e, bu sokağa çıkma yasağı hafta sonu bundan sonra rutin olarak uygulanacak gibi görünüyor. E, bunun faydası mı olur, zararı mı olur? Geçtiğimiz hafta yaşadığımız hakikaten çok kaotik bir durum vardı ve bunun sonuçlarını sanıyorum bu önümüzdeki iki hafta içinde göreceğiz. Doğru mudur?
Doğru.
Dolayısıyla bundan sonra önümüzdeki hafta sonları bu uygulanacak sokağa çıkma yasakları bir katkıda bulunacak mı bu salgının Türkiye'de etkisini azaltmasında ya da önlenmesinde?
Şöyle söyleyelim. Sokağa çıkma yasağı ilan edilerek yapılmak istenen şey sanırım bir karantina uygulaması. Sanırım diyorum, net bir açıklama olmadığı için. Eğer bu karantina uygulaması olarak planlandıysa o zaman bu hastalığın en uzun kuluçka süresi kadar insanların hareketliliğinin sınırlanması gerekir. Covid on dokuz hastalığının bizim bildiğimiz kadarıyla en uzun kuluçka süresi on dört gün. Dolayısıyla on dört günün altında bir karantina uygulaması gerçek anlamda bu hastalığı baskılamak için yeterli olmaktan uzak bir yaklaşımdır. Buna rağmen iki gün boyunca insanların toplumsal hareketliliğinin kısıtlanması elbette salgının etkisini azaltmak açısından anlamlı olabilirdi. Çünkü eğer yüz binlerce insanın sokağa çıkmasıyla ve birbirine o yakın teması yaşamasıyla yaratılan etkinin ne olacağını henüz bilmiyoruz. Sizin de az önce söylediğiniz gibi tahminlerimiz on günle iki hafta içerisinde bunun daha net gözlemlenebilir olacağına ilişkindir. Özet olarak yalnızca hafta sonları bir sokağa çıkma yasağı ilan edilerek herhangi bir karantina uygulaması yürütülemez. Bu geçerli ve salgının baskılanmasına yetecek bir yaklaşım değil. Zaten virüsün hafta sonları yalnızca etkin olup hafta içi olmadığını düşünmek de herhalde çok gerçekçi olmayacaktır.
Evet. Ee, peki şimdi e, hani eğer e, bu önümüzdeki e, geçen hafta ilan edilen sokağa çıkma yasağından sonra önümüzdeki günlere bakacak olursak Türkiye nasıl bir eğri izleyecek? Yani tabii ki tam rakamsal olarak elbette bilmek mümkün değil ama nedir beklenti yani?
Şimdi bakın, benim beklentimi az önce sizinle paylaşmıştım. Bunun dışında uluslararası bilim kuruluşlarının, bunun içerisinde Amerika'daki Johns Hopkins Üniversitesi'nden İngiltere'deki Imperial College London'a ve Melbourne Üniversitesi'ne kadar yapılan tahminlere göre Türkiye yirmi altı yirmi yedi Nisan'a kadar olgu sayısında bir artışla karşılaşacak gibi görünüyor. Dolayısıyla henüz tepe noktasına varmadığımızı, varmak yolunda ilerlediğimizi söylemek sanırım uygun olacaktır.
E, peki hocam e, bu Türkiye'de salgının baş göstermesinden bu yana öngördüğünüz süreçte gidiyor mu? Bu sokağa çıkma yasağı büyük bir şey mi gösterdi, etki mi gösterdi? Yani ne öngörüyordunuz, şimdi ne öngörüyorsunuz? Bu salgının Türkiye'de işte tepe noktası aşağı doğru eğilmesi ve bitmesi diyeyim.
Rakamlar olmadan bu konuda daha fazla bir şey söylemek mümkün değil.
Anladım. Ee, bu kod meselesine gelmek istiyorum. Şimdi Sağlık Bakanlığı işte bir süredir zaman zaman Sağlık Bakanı Fahrettin Koca televizyon ekranlarında, zaman zaman da Twitter hesabından açıklamalar yapmaya devam ediyor. Günlük tabloyla ilgili, verilerle ilgili olarak. E, fakat bir kod tartışması var. İşte Dünya Sağlık Örgütü'nün e, önerdiği kodları e, Türkiye'nin Sağlık Bakanlığı'nın uygulamadığı yönünde. Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi Dünya Sağlık Örgütü bu pandemi sırasında bütün ülkelere Mart ayı içerisinde bir çağrıda bulunarak ikili bir kodlu sisteme geçmelerini istedi. Bu kodlardan bir tanesini laboratuvar olarak doğrulanmış COVID olguları için kullanın dedi. U sıfır yedi nokta bir kodudur bu. Diğerini de laboratuvar olarak doğrulanmamış olsa bile klinik ya da epidemiyolojik olarak tanı koyduysanız, olası olgu diye belirlediyseniz ya da kuşkulu olgu diye belirlediyseniz bu kodu kullanın ve her ikisini COVID bütünselliği içerisinde hem hasta sayısı hem de ölümlerde açıklayın dedi. İkinci kod da U sıfır yedi nokta iki idi.
Hı hı.
Ancak Sağlık Bakanlığı Mart ayı içerisinde Dünya Sağlık Örgütü bunu açıklamış olmasına rağmen Nisan ayının ilk haftasında, sanırım yedi Nisan'dı, bu kodlamayla ilgili bir genelge çıkartarak bu iki kod yerine başka kodların kullanılmasını istedi. Örneğin laboratuvar olarak doğrulanmış kod için U sıfır yedi nokta üçü, laboratuvar olarak doğrulanmamış olanlar içinse değişik kodları önerdi.
Bizim Türk tabipleri bile olarak temel söylemeye çalıştığımız şey, bir, Türkiye Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği bu ikili kodlu sistemi kullansın. İki, şu anda Sayın Bakan tarafından yapılan açıklamalar yalnızca laboratuvar doğrulanmış olguları ve ölümleri içeriyor. Bunun dışında kalan, az önce Dünya Sağlık Örgütü'nün de tanımladığı, klinik olarak Covid düşünülen, epidemiyolojik olarak Covid düşünülen olası ya da kuşkulu olgular da açıklansın ki biz hastalığın nasıl bir bu topluma yük oluşturduğunu hastalanma ve ölümler açısından daha net görelim. Somutlamak gerekirse örneğin üç gün önce New York bu anlamda önemli bir e, açıklamayı topluma yaptı. Aşağı yukarı altı bin civarında olan ölüm sayısının üzerine o laboratuvar olarak doğrulanmadığı halde Covid düşünülen dört bin kişinin daha eklendiğini duyurdu. Dolayısıyla büyük rakamlar karşımıza çıkmaya başladı. Aynı şeyi İngiltere'de, İskoçya'da, İtalya'da, Avustralya'da, başka ülkelerde görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin de artık bu sistem üzerinden olgularını ve ölümlerini dile getirmesini istiyoruz ki gerçekten nasıl bir tabloyla karşı karşıya kaldığımızı daha net görebilelim.
Anladım. O zaman bu açıklanan veriler sözünü ettiğimiz kod üzerinden çok sağlıklı değil diyebilir miyiz?
Bizim gözlemlerimiz öyle.
Anladım. Ee, peki e, öyle bir çalışmaya gidildiğinde, yani sözünü ettiğiniz kod kullanıldığında çok farklı bir tabloyla karşılaşacak mıyız? Karşılaşır mıyız daha doğrusu?
Rakamları bilmeden bu konuda konuşmamız çok anlamlı değil. Ancak rakamları bilerek söyleyebiliriz. Bizim sahadaki arkadaşlarımızdan edindiğimiz izlenim, Türkiye'de çok sayıda Covid düşünüldüğü halde laboratuvar doğrulaması gelmeyen hastanın ve ölümün olduğu biçimindedir. Bunu anlayabilmek için bütün hastane kayıtlarının ve ölüm kayıtlarının araştırmacılara açılması gerekir. Bırakın araştırmacılara açılmayı, Sayın Bakan'ın basın toplantılarında sunduğu bazı işte grafikler, veriler bile bakanlığın web sayfasında henüz yayınlanabiliyor durumda değil. Dolayısıyla veri olmadan bir değerlendirme yapmak çok mümkün görünmüyor.
Anladım. Bu bağışıklık konusundaki fikriniz nedir? Sürü bağışıklığı işte önceleri İngiltere'nin kullandığı, hani Türkiye'nin de belki bu yola yöneleceği e, haberleri vardı. Belki uygulanabilir anlamında. Böyle bir olasılık var mı sizce?
Şimdi öncelikle Covid on dokuzda sürü bağışıklığı diye dilimize çevrilen toplum bağışıklığı yaklaşımı çok benimsenen bir yaklaşım değil. Çünkü o yaklaşımı benimsediğiniz andan itibaren risk grubundaki çok fazla sayıda insanın ölmesini de göze almanız gerekir. Nitekim İngiltere en başta böyle bir açıklama yapar yapmaz oradaki epidemiyolojistler, halk sağlıkçıları bunun yanlışlığını ortaya koyar koymaz hemen geri adım attılar. Geri adım atmış olmalarına rağmen farkındasanız olgu sayılarında ve ölüm sayılarında ciddi bir artış var.
Benzer bir uygulamayı İsveç tercih ettiğini açıkladı. Ama dünden bu yana biliyorsunuz örneğin İsveç'te seksen yaşın üstündekiler eğer bir yoğun bakım ünitesine ihtiyaç duyarsa onları yoğun bakım ünitesine almayın diye bir açıklama yapıldığı ortada dolaşılıyor. Dolayısıyla bu bir e, insan hayatını önceleyen yaklaşım değil. Aksine risk grubundaki insanların daha fazla ölmesine yol açacak bir yaklaşım. Türkiye'de böyle bir yaklaşım benimsenmedi en başından bu yana, bunu açıklıkla söyleyelim. Fiili olarak oraya doğru yöneldiğine ilişkin bazı gözlemler, iddialar var ama bunları daha net değerlendirebilmek için örneğin Türkiye'deki bu temel üreme katsayısının nereden nereye doğru yöneldiğini görmemiz lazım. Bunları görmeden bu açıklamaları yapmak çok gerçekçi olmayacaktır.
Anladım. Peki şunu da merak ediyorum ben aslında, şimdi kişisel olarak da çok kafama takılan bir soru. Yani istediğiniz önlemleri alın, işte baskılama, karantina, on dört günlük, az önce konuşmanızın başında da söylediniz, bunun çözümü belli dediniz. O önlemler alınsa dahi yani bundan kurtulabilir miyiz, yoksa kesinlikle e, bu virüsün işte insana bulaşı sonrası tedavisine yönelik bir ilaç ya da aşı gerekli midir? Kesin ve net bu mudur yani? Böyle mi kurtulacağız?
Bakın, şu anda bu virüsle ilgili elimizde bir aşı yok. Bir ilaç da yok. Bazı ilaçlar yalnızca hastalığın seyri sırasında insanların e, tedavisine katkı sağlamaya yönelik. Kesin bir tedavisi yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hastalıkla ilgili sürecin sonuçlanması ancak etkili bir aşının bulunmasıyla mümkün olacaktır. Onun dışında bu hastalığın işte dün e, Amerika'daki bilim insanlarının, ondan önceki Japonya'dakilerin açıkladığı gibi bütün diğer koronavirüsler gibi yıllar içerisinde etkisini göstermesi beklenmeli. Dolayısıyla yani on beş yirmi gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra rahat nefes alırız, artık bu başımızdan gider diye düşünmeyin. Kaldı ki bu yalnızca koronavirüslerle ilgili bir problem de değil. Dünya artık hem yaşam biçimlerinin değişmesi, hem işte iklim krizi, hem doğal hayatın ortadan kaldırılmasına dönük girişimler yüzünden, kısacası küresel kapitalizm yüzünden artık pandemilerle karşı karşıya kalmaya mahkum bir durumdadır. Dolayısıyla örneğin bugünlerde evde oturan yurttaşlarımızın bu kadar böyle hangi ilaç bilmem ne meselesine kafa yoracakları kadar en azından daha iyi bir dünyada nasıl yaşayabiliriz meselesine de kafa yormalarının ben çok değerli olacağını düşünüyorum.
Çok doğru. Anladım. Evet, çok doğru. Hakikaten bunun da muhasebesini yapmamız lazım. Ee, çok soru var hocam. Ee, şimdi psikolojimiz de bozuldu elbette. Hani birdenbire yaşamımız değişti ama buna hazırlıklı olmalıyız önümüzdeki dönem. Siz de dikkat çekiyorsunuz. Ee, bir de işin bu psikolojik kısmı var. O, onu nasıl aşabiliriz sizce? Ee, yani aynı zamanda halk sağlığı uzmanısınız. Ee, yani bu süreç daha ne kadar devam edecek? Bundan sonraki hayat, işte bir takım e, iddialar var. Bunun bir e, laboratuvar virüsü olduğu yönünde. Örneğin o konuyla ilgili ne düşünürsünüz merak ediyorum. Ve bundan sonra
Yok, bu laboratuvar virüsü falan değil yani. Bunlar tamamen İnsanların bir takım komplo teorilerine gerçeklerden daha fazla inanmayı tercih etmesiyle ilgili. bin dokuz yüz altmışlarda insanda hastalık yapabildiği bilinen bir virüsle karşı karşıyayız. bin dokuz yüz altmış ikide ilk kez insanda tanımlanmış. Daha sonra iki bin ikide SARS adında insanlarda ölüme yol açtığı gösterilince iki bin beşte, iki bin yedide bir sürü bilim insanı koronavirüslere dikkat çekmişti. Bakın bu virüsler dünyada pandemi yapma potansiyeline sahip. O yüzden de bu virüslerle ilgili bilimsel araştırmalara fon sağlansın, bunlar için aşı geliştirilsin, ilaç araştırmaları yapılsın diye. Ama ne hükümetler ilgi gösterdi ne de şirketler, bunu bir sürü yerde söyledim. Burada yeni bir sermaye birikimi kısa zamanda görmedikleri için ilgi göstermediler. Daha sonra iki bin on ikide MERS oldu. O da bir koronavirüs hastalığı. O da ölümlere yol açtı. Yine bilim insanları dünyayı uyardılar. Bazı ülkeler, mesela Güney Kore biraz ciddiye aldı. Onun dışında yine ciddiye alınmadı. Şimdi Covid on dokuz var. Çok ciddi bir pandemi. Belki önümüzdeki üç beş ay içerisinde biraz sönümlenecek. Etkisi ortadan kalkmayacak. Ama yüzün üstünde koronavirüs ailesi var. Bugüne kadar yedi tanesi insanlarda hastalık yapmış. Geri kalanlarının insanlarda hastalık yapabilme potansiyeli var. Ayrıca bir buçuk milyon virüsün daha tanımlanmadığını bilim insanları söylüyorlar. Bunlardan da en az altı yüz binin insanlarda hastalık yapma potansiyeli var. Dolayısıyla virüslere karşı da dünyada çok etkili bir ilaç henüz bulunmuş değil. Yani biz nasıl yaşayacağımıza, yaşam biçimi değişikliği yapmadan bu işten kurtulamayacağımıza e, bir bakıp bunun üzerinden tartışmaları yürütmeyiz. Bu iş öyle hemen kısa sürede bitecek bir iş değil. Umarım ki Covid on dokuz için etkili bir aşı kısa zamanda bulunur ve bu aşı bütün dünyanın kullanımına sunulur. Çünkü bu aşıları ya da ilaçları şirketler bulduğu müddetçe o şirketler burayı bir kar maksimizasyonu alanı olarak görecekler.
Hmm.
Dolayısıyla kamunun bu sürecin içinde olması, kamunun el atması, bu işlerin kamusal bir bakışla yürütülmesi zorunluluğunu da bu süreçte hep birlikte tartışmamız gerektiği kanısındayım.
Evet. Ee, hocam son bir iki sorum daha var. Ee, şimdi az önce dediniz ki bu virüsün en etkili olan e, olduğu kesimler işte daha fakir e, bölgeler. E, Türkiye'de bu anlamda e, oldukça sıkıntılı bence. Ben öyle görüyorum ki genel kanı da bu yönde. Şimdi Türkiye'nin ekonomisi ortada, insanların gelir düzeyi ortada. E, dolayısıyla bu sokağa çıkma yasakları ya da işte belli bir yaş sınırı koydular biliyorsunuz. Onun dışında kalanlar ve hatta onun içinde kalanlar çalışmak zorunda olan kesim de var. Dolayısıyla böyle bir adil olmayan düzen de var ne yazık ki. O anlamda alınan önlemler ve insanların kendince aldığı önlemler Türkiye'de nasıl değerlendirilebilir?
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Çalışmak zorunda kalanları bu işin dışında tutarak bir mücadele yürütmek doğru değil. Yani devlet memurlarının esnek çalışması sağlanması güzel. Ama özel sektörde çalışanlara dönük herhangi bir girişimde bulunulmadı. Ne onların ücretli izne çıkarılması sağlandı, ne işsiz kalanlara ek bir kaynak yaratıldı. Bunlar ciddi problemli alanlar. Yani altmış beş yaşın üstündekilere evde kalın denirken bir istatistiğe göre sekiz yüz bin kadar altmış beş yaşın üstündeki yurttaşımız çalışma yaşamının içindeydi. Onlar özellikle içinde gelir getirici işler yapmak zorunda kalanlar açısından bunlar önemli problemler. Dolayısıyla eğer salgınla eşitlikçi bir perspektiften mücadele etmek planlanıyor idiyse o zaman kişinin işsiz olup olmadığına, hangi sektörde çalışıp çalışmadığına bakılmaksızın işsizlik ödeneğinden ya da başka kaynaklardan ücretli izin gibi düzenlemelerle herkese destek sağlanması gerekirdi. Biz bugün ülkemizde hastalananların ve ölenlerin kimler olduğunu bilmiyoruz. Ama örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfus bazlı değerlendirmelere bakacak olursak siyahların beyazlara göre daha fazla hastalandığını ve daha fazla öldüğünü biliyoruz. İsveç'te bile göçmenler İsveçlilere göre daha fazla bundan olumsuz etkileniyorlar. Dolayısıyla öncelikle bunları kimin etkilediğine dönük bir çalışmayı yürütmek lazım. Ama elimizdeki bulgular sınıfsal olarak bir farklılığı desteklediği için de özellikle yoksullar, yoksullar, dezavantajlılar, göçmenler konusuna eğilmemiz lazım. Örneğin Türkiye'de sayıları beş milyonu aşan sayıda sığınmacı var. Ne durumdalar bilmiyoruz. Yani evlerine ekmek ve süt götürmeyi bırakın, evleri olmadığı için çok zor koşullarda bile yaşamlarını sürdürmeye çalışan insanların bir yandan da kovid on dokuz mücadelesi vermesi gerçekten hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir konu. Ama elimizde herhangi bir veri olmadığı için ayrıntıları bilemiyoruz. Bugün e, Halk Sağlığı Uzmanlar Derneği'nin yayınlamış olduğu kovid on dokuz pandemisi sırasında Türkiye'deki sığınmacıların durumu raporuna bakacak olursanız pek de iç açıcı bir sonucun olmadığını siz de oradan görebilirsiniz. Dolayısıyla bu salgına karşı mücadelede çok güçlü bir sosyal devlete duyulan ihtiyacın bir kez daha ortaya çıktığını ve bu perspektiften herkesin tartışması gerektiğini de buradan tekrar anımsatmış olalım.
Anladım. Şimdi bu imkanlar dahilinde peki bu bulaşıya karşı e, alınacak önlemler konusunda e, yeterli buluyor musunuz Türkiye? Örneğin bir maske tartışması yaşanıyor günlerdir biliyorsunuz. İşte müracaat edenler e, kimisine geldi, kimisine gelmedi. Gelenlerin işte şeffaf bir maskeyle karşılaştığını görüyoruz. Kod gelenlerin eczaneye gittiğini ama eczanelerde ne yazık ki maske bulamadıklarını görüyoruz vesaire. E, bu konudaki görüşünüz nedir?
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye'nin bir pandemi eylem planı vardı. Bu pandemi eylem planı kovid on dokuz için değildi ama bir grip diye bilinen influenza pandemi eylem planı vardı.
Hı.
Ve geçtiğimiz Aralık ayında son hali getirip yayınlanmıştı. O pandemi eylem planına bakacak olursanız orada pandemilerde çok sayıda örneğin e, maskeye ihtiyaç duyulacağı ve bunun kamu tarafından insanlara sağlanması gerektiği ortaya konmuştu. Şimdi elimizde yayınlanmış Aralık ayında böyle bir pandemi planımız var. otuz bir Aralık'ta da koronavirüslerin dünyada ciddi bir rahatsızlığa yol açacak şekilde hastalık ortaya koyduğu Dünya Sağlık Örgütü tarafından duyurulmuş. Yapılması gereken o pandemi planında da yer aldığı gibi bu ülkede başta sağlık çalışanları olmak üzere insanların bu maskeye duyacağı gereksinimi önceden öngörmek, hesaplar yapmak ve buna göre bunları sağlamaktı. Şu an itibariyle henüz bunun sağlanamadığını çok net görüyoruz. Örneğin bugün bir hasta aradı beni. Gelecek hafta gelip bir görüntüleme hizmeti alması lazım. Daha önceden e, randevusunu aldı. Fakat hocam maskem yok, ne yapacağımı bilemiyorum. Başvurumu yaptım, henüz de bana maske gelmedi dedi. Şimdi tamam, kişisel olanaklarla belki biz eşimize, dostumuza, tanıdığımıza böyle e, maskeler sağlayabiliriz. Ama pandemi planında olduğu halde devletin bunu sağlayamamış olması önemli bir zaaf gerçekten ve sizin de söylediğiniz gibi bazı sağlanan maskelerin kalitesinden bağımsız olarak bunu söylüyorum. Ortada çok net e, tanısını koymamız gereken durum kişisel koruyucu donanımların yeterince henüz sağlanamadığıdır. E, sağlık çalışanları açısından da özellikle pandeminin ilk zamanlarında çok fazla gündeme getirilen bir konuydu bu. Halen hem özel sektörde çalışanların hem üniversitelerin tıp fakültelerinde çalışanların bu kişisel koruyucu ekipmanların sağlanmasında ve sürdürülmesinde bazı sıkıntılar yaşandığı Türk Tabipleri Birliği'ne bildirilen durumlar içerisindedir. Dolayısıyla böyle bir eksikliğin varlığını gerçekten de tespit etmemiz gerekir.
Anladım. E, son sorum e, çok kamuoyunda konuşuluyor dün geceden bu yana. E, bunu da sormak istiyorum çünkü kafalar karıştı, hakikaten umutlanmalı mıyız? Bir e, ilaç tedavisine yönelik e, Twitter'dan e, Profesör Ercüment Ovalı arkadaşlarıyla birlikte bir süredir çalışma yapıyordu. Bir açıklamada bulundu bir ilaç ismi vererek. E, ama siz aslında az önce bunun kesin tedavisinin nasıl olacağını söylediniz de bu konudaki görüşünüzü de merak ediyorum. Çünkü kamuoyu hakikaten e, bir şeyde kaldı, yani kafalar karıştı.
Bakın, adını verdiğiniz kişinin yaptığı duyurunun ben doğru olmadığını düşünenlerdenim. Bu tip duyurular sosyal medya üzerinden değil, eğer gerçekten bilimsel bir başarı varsa bir bilimsel dergiler üzerinden, hakemli dergiler üzerinden tartışmaya açılmalı.
Dolayısıyla orada bir problem olduğu açık. İkincisi, bu tip duyurular eğer bilimsel dergiler aracılığıyla bilim insanları tarafından kabul edilmeksizin ortaya atılacak olursa gereksiz bir umut yaratılmasına ya da tam tersi panik yaratılmasına yol açabilir. Burada açıkçası klinik farmakologlar tarafından değerlendirilmesi gereken, başta klinisyenler tarafından değerlendirilmesi gereken bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Kaldı ki sözünüzü ettiğiniz kişinin yaptığı açıklamadan sonra ortaya çıkarılan makaleler zaten bu konuda bilim ortamında çoktan beri bazı gelişmelerin olduğu, hatta bazı sağlık kuruluşlarında bu ilacın kullanıldığı biçiminde. Dolayısıyla bu sürecin biraz daha sakin kafayla yürütülmesi lazım. Bir de yeri gelmişken şuna da dikkat çekmek isterim. Bu pandemi sırasında özellikle işte e, geleneksel medyanın, televizyonların ve sosyal medyanın bir takım kişileri popülist davranmaya yönelttiğini gözlüyoruz.
Hı hı.
Ben buradan bizi izleyenlere referans olarak güvenebilecekleri kurumlar üzerinden ve kişiler üzerinden değerlendirme yapmalarının önemini bir kez daha hatırlatmak isterim. Şu ana kadar bilim ortamında net olan şey bu hastalığın aşısının ve ilacının henüz olmadığı biçimindedir.
Anladım. Çok açık ve net. Dediğiniz konuda biz de muzdaribiz ne yazık ki. Televizyon ekranları yine farklı <laughs> bir hale aldı. E, ne söyleniyor? Kafalar karışıyor. Zaten toplum hani e, Türkiye'nin kamuoyu buna çok açık. E, kafalar iyice karışıyor. E, hocam Profesör Doktor Sayın Kayıhan Pala, çok teşekkür ediyorum. Değerli bilgiler paylaştınız. Bize önümüzdeki döneme de ışık tuttu. E, teşekkür ediyoruz. Tekrar kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.